Hayallerin ve gerçeğin birbirine yakın olduğu, gerçeklerin çoğu zaman açıklayamadığımız bir fantezi gibi göründüğü bir dünyada yaşıyoruz. Korku, heyecan ve gerilim. Peki siz gerçeği yalanlardan ayırt edebilir misiniz? Merhaba arkadaşlar. Gizemli Vakalar Haftası'na hazır mısınız? Çözülmemiş cinayetler. Hala tüylerimizi diken diken eden gizemli ölümler. Şimdi çayınızı ve kahvenizi alın. Gizem Haftası başlıyor. Neredeyse hiçbir şey insanları soğukkanlı bir cinayet haberinden daha fazla şok edemez. Tüylerinizi daha da diken diken eden tek şey çözülmemiş ve sonsuza kadar öyle kalacak gibi görünen cinayet davalardır. Sonuçta failin hala serbest olabileceği fikri gerçekten korkunç ve korkutucu. Main ne kadar güzel ve sessiz görünse de 2001'de bulunan korkunç bir ceset, Main Nehri kıyısında bir kız cesedi bulan bir yürüyüşçünün polise haber vermesiyle daha da korkunç oldu. Olay yerine vardıklarında muhtemelen 16 yaşlarında bir kızın çıplak cesedini bir çarşafa sarılmış ve bir şemsiye tabanıyla sabitlenmiş halde buldular. Genç kız vücudunun üst kısmı ve başındaki ağır yaralanmalar nedeniyle hayatını kaybetti. Ancak daha ileri araştırmalar onun erken çocukluk döneminden beri fiziksel istismara da uğradığını ortaya çıkardı. Ancak cesedin kim olduğu bugüne kadar belirsizliğini koruyor. DNA testiyle ölen kadının Kuzey Hindistan, Afgan veya Pakistan kökenli bir kız olabileceğini belirledi. Polis onun yasa dışı olarak hizmetçi olarak çalışmış olabileceğini ve burada ölesiye istismara uğramış olabileceğini varsayıyor. Bu aynı zamanda neden kimsenin onu aramadığını da açıklıyor. Ayrıca 2006 yılında Paderborn yakınlarında Frauke Lips'in faili meçhul cinayeti de şok edici. Genç kadın Dünya Kupası vesilesiyle halka açık bir izleme etkinliğine katıldıktan sonra başlangıçta hiçbir iz bırakmadan ortadan kayboldu. Annesi aniden bir yaşam belirtisi görünce kaybolduğunu bildirdi. O da arkadaşını birkaç kez aradı ve ona yakında evde olacağına dair güvence verdi. Ancak bir daha geri dönmedi. Kendisi Paderborn'da olduğunu açıkladı ve başka soruları yanıtlamadı.
Sonunda 27 Haziran 2006'da annesiyle özellikle uzun bir konuşma yaptığı son bir arama yaptı. Annesiyle defalarca doğrudan konuştu. Ancak tam olarak nerede olduğunu ve her şeyden önce kiminle olduğunu açıklamak istemedi. Annesi sonunda ona tutulup tutulmadığını sorduğunda sessiz bir onayla yanıt verdi ve bu isteğini hemen geri aldı. Bundan sonra ailesi ve arkadaşları ondan bir daha haber alamadı. 4 Ekim 2006'da cesedi nihayet bir ormanda bulundu. Vücudu zaten iskeletlenmiş olduğundan ölüm nedeni artık bilinmiyor. Frauke Lips'in faili meçhul cinayetiyle ilgili tüm soruların yanıtı bugüne kadar bulunamadı. 1974 yılında bir akşam kırmızı bir Ford Escort Münih sokaklarında kontrolsüz bir şekilde ve aşırı hızla yarışıyordu. Sonunda araba durmadan önce birkaç kişiye çarptı. Direksiyonda ölü bir kadın vardı. Marie-Louise Artmeyer. Yakın zamanda arkadaşlarıyla akşam yemeğine çıkmıştı. Ve birisi onun kalbinden bıçaklayıp anında öldürmeden önce zavallı kadın aslında eve gidiyordu. Adli tıp ekibi arabada hiçbir iz bulamadı ve dolayısıyla olası bir faile dair tek bir belirti bile bulamadı. Fail kurbanını oturmuş arabadan bekliyordu. Veyahut da kurbanıyla arkadaş mıydı? Bugün bile hala tüm soruların cevapları yok. Yalnızca muhtemelen hiçbir zaman doğrulanmayacak çok sayıda teori var. 5 Nisan 2012'de Türk asıllı genç Burak, Neukölln'deki evinin önünde arkadaşlarıyla birlikte dururken önlerine 1,80 boyunda kapüşonlu bir adam çıktı. Tabancasını çıkardı ve gençlere ateş etti. Burak ağır yaralandı ve katil diğer arkadaşlara bugün sıra size değil deyip ortadan kayboldu. Burak kendini yakındaki hastaneye sürüklemeye çalışır. Ancak yolda ölür. Gizemli katilin arkasında kimin olduğu henüz bilinmiyor. Almanya'dan bir vaka daha. 20 Haziran 2009'da 39 yaşındaki psikolog Kirsten Saling, kocasıyla birlikte koşu yapmak için Berlin'deki Spandauer Ormanı'na gitti.
Koşarken psikolog bazı egzersizlerle ısınmak istedi. Sonunda yola çıktığında aniden yanında bir bisikletçi belirir ve aniden onu bıçaklayarak atar damarına çarpar. Kısa bir süre sonra bir yürüyüşçü onu kendi kanından oluşan bir havuzda buldu ve hemen 911'i aradı. Memurlar geldiğinde zalim yere yığılmadan önce failini anlattı. Sonunda hastanede daha sonra aldığı yaralara yenik düşer ve ölür. Peki neden kurban oldu? Polislerin daha sonra açıkladığı gibi tanık ifadelerine göre fail, olaydan önce uzun süre orman çalılıklarında yaşayan 15-20 yaşlarında bir adamdı. Müfettişler suçun nedenini belirleyemiyor. Fail hakkında şu ana kadar sahip oldukları tek şey, onları ona ulaştırmayacak bir gözetleme videosu. Los Angeles'ın ortasındaki efsane Cecil Oteli çok az insanın gitmeye cesaret edebildiği bir yer. Ve sebepsiz değil. Sonuçta Richard Ramirez gibi seri katiller oraya kanlar içinde gelip gidebiliyordu. Hiçbir kargaşaya neden olmuyordu. Tatil için mükemmel bir yer gibi görünüyordu. Elisa Lam'ın bugüne kadar çözülmeyen gizemli ölüm hikayesini duyunca durum daha da kötüleşiyor. Elisa Lam aslında sadece Los Angeles şehrini keşfetmek istiyordu ve ucuz bir otel bulduğu için mutluydu. Ama tatil onun çöküşüyle sonuçlandı. Şubat 2013'ün başında o zamanlar 22 yaşında olan genç otele girdikten sonra iz bırakmadan ortadan kayboldu. Kısa bir süre sonra onu arama çalışmaları başladı. Ancak başlangıçta oldukça başarısız olduğu ortaya çıktı. Sonunda bir otelin asansöründen çıkan güvenlik kamerası görüntüleri birçok amatör dedektifin paniğe kapılmasına neden oldu. Elisa Lam'ın asansördeki tüm tuşlara çılgınca bastığını, sürekli etrafına baktığını, ellerini salladığını ve sanki biriyle iletişim kuruyormuş gibi olduğunu görebilirsiniz. Hatta bazı sosyal amatör dedektifler gölge gördüklerini bile düşünüyordu. Ancak polis bu teoriyi doğrulamadı. Yanlış zaman damgasından da şüphelenildi. Ancak bu hiçbir zaman doğrulanmadı. Çok sayıda otel müşterisinin su basıncının çok düşük olduğundan ve suyun renginin bozulduğundan şikayet etmesi üzerine çalışanlardan biri otelin su depolarının bulunduğu çatı katına çıktı.
Tankın içine baktığında nihayet Elisa Lam'ın cansız bedenini keşfetti. Başlangıçta genç kadının akıl hastalığı nedeniyle bir kaza geçirdiği veya intihar ettiği varsayılsa da bu fikri bugüne kadar çürüten bir dizi soru hızla ortaya çıktı. Örneğin Elisa Lam neden çırılçıplak soyunsun ki? Peki su seviyesi kapağa ulaşamayacak kadar düşükken tankın kapağını nasıl kapatabildi? Bugüne kadar binlerce açık sorular ama cevabı yok. Maalesef oteldeki kalan müşteriler tankın suyundan içtiler. Almanya'dan bir vaka daha. Hinterkaifeck'teki korkunç cinayetlerin üzerinden neredeyse 100 yıldan zaman geçti. Bugüne kadar kimse bunları çözemedi. Peki ne olmuştu? Aralarında hizmetçilerin de bulunduğu 5 kişilik bir aile vahşice öldürüldü ve ancak 4 gün sonra bulundu. Uzmanlara göre bu durum özellikle saldırgan ve her şeyden önce duygusal bir eyleme işaret ediyordu. Ama korkutucu olan ve tüylerimizi diken diken eden şey ise ıssız çiftlikteki hayvanlara suçtan sonraki günler boyunca bakılmaya devam edilmesiydi. Fail, hatta belki de failler tüm zamanı evde cesetlerle geçirdiler. Polis şu ana kadar olayın failini bulamadı. Ancak bölgedeki çok sayıda köylü öldüğüne inanılan kocanın intikam almış olabileceğinden şüpheleniyordu. Sonunda karısı kendi öz babasıyla görünüşe göre ensest ilişkisinden kaynaklanan bir çocuk doğurmuştu. 2007 yılında birkaç polis öğrencisi olayı tekrar not aldı ve araştırdı. Failin kim olduğu konusunda anlaştıkları söyleniyor. Ancak bir bilgi henüz kamuoyuna açıklanmadı. Ve böylece Hinterkaifeck'in suçu Almanya'nın faili meçhul cinayetlerinden biri olmaya devam ediyor. Hinterkaifeck olayı çok korkunç bir vaka ve bu konu hakkında uzun bir video yapmayı düşünüyorum. 1997'de Judy Smith 50 yaşında iki çocuk annesiydi. Yakın zamanda avukat olan kocası Jeffrey ile evlenmişti ve bir iş gezisinde ona eşlik etmek için Philadelphia'ya uçmaya karar verdi. 10 Nisan'da Jeffrey bir konferansa katılıyordu. Bu yüzden Judy şehri gezmeye karar verdi. Judy o gece oteline dönmedi ve Jeffrey onun kaybolduğunu bildirdi. Bulunana kadar 5 ay geçecekti.
7 Eylül'de yürüyüşçüler uzak bir dağlık bölgede tahrip edilmiş, kısmen gömülü kalıntılarla karşılaştı. Bu hikayeyi gerçekten kafa karıştırıcı yapan şey ise Judy'nin kalıntıları onun kaybolduğu yerden 600 kilometre uzakta bulunmuş olmasıdır. Kesin ölüm nedeni belirlenmedi. Ancak Judy'nin kalıntıları sığ bir mezarda bulunduğundan yetkililer onun muhtemelen kötü bir oyunun kurbanı olduğu sonucuna vardı. Alyansı ve 167 doları hala elinde olduğundan soygunun bir sebep olduğu düşünülmüyordu. Normalde eşyalarını kırmızı bir sırt çantasında taşımasına rağmen olay yerinde mavi bir sırt çantası bulundu. İşleri daha da tuhaf hale getirmek için dört tanığın onu Asheville yakınlarında gördüğünü bildirdi. Judy'nin bölgeye gönüllü olarak seyahat ettiğine dair kanıtlar vardı. Tüm deliller Judy'nin dostane bir ruh halinde olduğunu gösteriyordu ve onunla konuşan bir tanık kocasının avukat olduğundan bahsettiğini söyledi. Eğer bu tanığın konuştuğu kadın gerçekten Judy Smith ise hiç kimse onun ailesine haber vermeden neden kaçmak zorunda kaldığını bilmiyor. Ve eğer Judy tek başına ortadan kaybolmaya karar verdiyse nasıl oldu da uzak bir dağda öldü? Gizemli vakaların sonuna geldik. Eğer bu tarz videoları beğendiyseniz beğenmeyi ve lütfen yorum atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek umuduyla hoşça kalın.